Tarafından tedavi edilmek üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı'na götürüldü ve şimdi tedavisi tamamlanıp doğaya salınacak günü bekliyor. Peki İzmir'de şehre inen bu yaralı geyik için insanlar neden farklı bir mana yüklediler?
İyi akşamlar arkadaşlar.
Bunun pek çok sebebi var. Öncelikle geçtiğimiz
Bugün önemli bir konuyla sizlerle baş başayız. Şu an bulunduğum ve doğmuş olduğum İzmir vilayetinde bir geyik vakası yaşanıyor bir süredir. Geçen hafta da ben de bu geyiği ziyarete gitmeye yeltendim. Olaylar böyle başladı. Öncelikle geyiği ziyaret hikayemi size anlatmadan önce bu mevzu nedir? Kısaca özetleyelim. İyi akşamlar arkadaşlar bu arada. Sigarayı özendirmek istemiyorum. Sağlığa zararlı ama ben şu an bir bağımlılık sürecini azaltma içinde olduğum için bu yayında sigara içeceğim. Kusura bakmayın. Öncelikle olayın cereyan ettiği yer olan Kemalpaşa ilçesinden bahsetmek isterim. Kemalpaşa ilçesi 8000 yıllık tarihi olan, üzerinde çeşitli uygarlıklar yaşanmış, afiyet olsun, bir yer. Nif Rumca kökenden geliyor. Gelin anlamına geliyor halk dilinde ama daha entelektüel lehçede karlı olan yer anlamına geliyor ki Nif aynı zamanda bir dağın ismi. Bu dağın çoğunluğu Kemalpaşa'da olsa da diğer ucu Ödemiş'e kadar uzanır. Nif'in diğer köklerinden birinde daha etimolojik olarak ele alırsak nimfler vardır Grek mitoslarında. Nimfler esasında bir çeşit peri kızlarıdır. İşte tarihi 8000 yıllık olan Nif coğrafyası şu an Kemalpaşa ilçesi olarak anılıyor. Buranın meşhur olmasında sebep bir iki hikaye var. Birisi mesela Nif Kalesi'nin olması ve bu Nif Kalesi'nde Zeugma'dan sonra çok öne çıkan bazı mozaikler var. Hatta orada Anadolu leoparının da yaşadığını bu mozaiklerden biliyoruz. Eğer yayınımızın devamında kalırsanız bu konu nereden Anadolu leoparına bağlanacak bunu da anlatacağız. Bunu bir cebe atın. Atatürk en son İzmir'in kurtuluşu için harekatı yapmadan önce Kemalpaşa'da bir gece kalıyor. Orada uyuyor. Ve ertesi sabah da Kemal Paşa'dan İzmir taarruzu emrini veriyor. O yüzden halk arasında ayrı bir yeri olan, evet, yayınımıza katılmak isteyen bir arkadaşımız var. Bize Kemal Paşa, geyik ya da hikaye ile ilgili belki bilgiler verir. Alo. Neden şu an kabul ediyorum ama evet, geç diyorum ama daha geçemedi. Bakarız buna. Şimdi arkadaşlar, Kemal Paşa ayrıca Grek, Rum tarihi içerisinde önemli bir yer olduğu gibi ya da Cumhuriyet'in kuruluşunda Atatürk'ün orada taarruz öncesi kalması gibi hikayeler dışında ayrıca Anadolu Evliya geleneğinde de anılan bir yer. İşte orada 3 tane evliyanın mezarı olduğu söyleniyor. Bu inanç kısmı. Tabii zaten bugünkü konuyu klasik materyalist bir açıyla ele aldığımızda buradan bir yere varamayız. Frankfurt Okulu'nun önemli ismi Walter Benjamin'in ifadesiyle din dışı bir aydınlanma, heterodoks bir tavırla mevzuya bakarsak bu anlattıklarımın hepsi bir yere oturur. Yoksa kaba materyalist bir açıyla yaklaşırsak bu anlattıklarım hikaye gelir. Nif Kalesi ile ilgili son vermek istediğim bilgi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer aldığı, Evliya Çelebi'nin de aynı zamanda bu kale ile ilgili günlüğüne çeşitli ilginç notlar aldığıdır. Bunları araştırmacılara bırakalım. Peki arkadaşlar, ne oldu? Yaklaşık 1,5 ay önce bir geyik ayağından vurulmuş halde bir fabrikanın kapısını çaldı. Fabrikadakiler bunu fark edip ilk müdahaleyi bulundular. Daha sonra belediyeyi çağırdılar. İzmir Sasalı'daki Doğal Yaşam Parkı'na geyik götürüldü. Yaklaşık 8-9 gün önce İzmirli müzisyen abim Kemal Bektaş'ın bana arabasıyla eşliğiyle ben Doğal Yaşam Parkı'nın kapısına dayandım. Orada neler olduğunu anlatacağım. Öncelikle biraz bu yaralı geyiğin gözükmesiyle ilgili bazı mitsel kaynakları hatırlatmak isterim.
Öncelikle geyik ne anlama geliyor? Arkadaşlar eski Türk mitoslarında geyiğe çok özel anlamlar verilmiş. Efendime söyleyeyim, bunların yanında Vikinglerde, Kızılderili mitlerinde, daha birçok kadim hikayede, başta Hititler olmak üzere geyiğin özel bir yeri var. Hatta Hitit mitolojisinde geyik bir tanrı var. Haruva. Haruva'nın bolluk bereket getirdiğine inanılıyor ve tapılan, sevilen bir tanrı Haruva. Bunun dışında arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Buda'nın hikayeleri var. Buda'nın hikayesinde Prens Siddhartha'nın geyik kılığına girdiği söylenir. Ki bu tetrizat Anadolu derviş geleneğinde, özellikle Bektaşilikte vardır. Evliyalar don değiştirdi derler. Don değiştirdi demek evliyanın bir hayvanın kılığına girmesi anlamına gelir ki bu hayvan genelde geyiktir. Bunun dışında eski Türk inançlarına baktığımızda ana tanrıça mitini görüyoruz şamanik Türk inançlarında ki Orhun anıtlarının bir yüzünde de o geyik sembolü vardır. Ama onun dışında üç boynuzluğa sahip olan ana tanrıça Umay Ana'dan bahsedebiliriz. Ki Türkler Anadolu ve diğer hikayeler başlamadan önce şamandılar ve tanrıları, tanrıçaları vardı. Bunların içinde bolluğu, bereketi temsil eden Umay Ana geyik benzeri üç boynuza sahipti. Geyik bunun dışında bahsettiğimiz gibi Anadolu, Latin Amerika, Kuzey Amerika ve Viking ve Uzak Doğu mitlerinde bolluğun, bereketin hayat ağacıyla sembolleşen formülüdür. Yani ağacın dalları ile geyiğin boynuzları arasında bir analoji kurulur. Ki Sibirya şamanlarına göre de hayat ağacının görsel temsili geyik boynuzudur. Sadece hayat ve yaşam anlamına gelmez geyik bu mitlerde. Aynı zamanda dirilişi temsil eder. Çünkü geyikler her sene boynuzlarını değiştirirler.
Bir boynuz düşer, yeni boynuzlar eklenir. Bu eski ahitte geçer. Yeni ahitte Lazarus'un yeniden dirilişi ki oradan İsa'nın çarmıh hikayesine kadar bu geyik sembolünün izini sürebiliriz. Yine eski Türklerde gök geyik Puva diye bir efsane var. Bu efsanede Ergenekon'a girişte halka yol gösteren canlı geyiktir. Şimdi güncel söylemde kurtun adı belki çok anılıyor ama esas Ergenekon'a girişin yol göstericisi geyiktir. Tabii kurt sembolünü daha çok kullananlar onun eril durumunu belki öne çıkartıyorlar. Daha savaşçı bir kısmını ama Umayana ya da geyik sembolü eski Türklerde hayatın, doğurganlığın, dişil gücün sembolüydü. Bugün de hala benim de dahil olduğum yörüklerde ve onların tahtacı uzantılarında geyik vurmak yasaktır arkadaşlar. Günah kabul edilir. Bir geyiğin öldürülmesi uğursuzluk kabul edilir. Peki o zaman bu geyik neden vuruldu? Şimdi bu konuya girmeden önce şu gerçekliği önce kabul etmemiz lazım. Arkadaşlar, İzmir Kemalpaşa'da 10 yıllardır belki de Cumhuriyet'in kuruluğundan beri böyle bir kuvvetli geyik görülmedi. Bu bölgede geyik popülasyonu yok. Peki bu geyik nereden geldi? Bu konuda düşünülen durumların en başta geleni şu. O bölgede İzmir'in çok zengin ailelerine ait çiftlikler var. Bu çiftliklerde normal çiftlik hayvanları dışında yaban hayvanlarının da beslendiği, bunlara